Ondan sonra bizim kuzular tuza gitti ya. Suvar sen işemekten kuzulara gidemiyoruz ki. Vallahi ya, kuzular hep gitti, suvar işiyor. Duman kuzuların yanına gidiyor. Aslan ya, işi biliyor. Hadi yeter Suvar. Hadi. Hadi. Şu kuzuların yanına bir git. <laughs> Sonra Duman birlikte hareket ediyorlar. <laughs> Ya tamam Duman. İyi, hadi. Arkadaşlar dün çok yağmur yağmış. Ee, kuzular da bu yağmurdan dolayı hani e, otlar falan hep biraz nem şey olmuş, yaş olmuş. Yavaş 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 öküz yavaş. Kuzular daha çok güzel otlanıyor. Suvar suvar suvar. Bak buralar hep göl olmuş. Dumanla suvarı da açtım. <laughs> Yani yani köpeğe gerek yok kuzuların yanında. Gerçi köyün dibindeyiz zaten. Gezdirmek için açtım ikisini de. Duman. Hadi. Hadi. Hem güzel bir yürüyüş olsun hem kuzuları otlatalım. Ee, bu arada Suvar maalesef yanıma geldiğinde yaralıydı zaten. Ayağı aksıyor. Ee, ekstradan iltihap kapmış. Onu acilen bir yani iltihap kaptığını görmemiştim. Gerçi dün galiba öyle olmuş. Dur Duman dur, akıllı ol. Dur. Dur oğlum. Onu acilen tedavi etmem lazım. Bakın nasıl edeceğiz.
Erkek erkek. Duman hiç suvara diklenmiyor. Yani ikisi de birbirini sanki yerlerde tanı tanıyormuş gibi hareket yapıyor. Hareketleri o yanda. Suvar alışmış. Suvar, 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 suvar. Gel, gel. Gel Suvar, gel. Suvarın ayağı berbat olmuş ya. Suvar, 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 suvar. Fizikten yana taviz vermem diyor Suvar. <laughs> Duman sen de kuyruk sarsan güzel olursun aslında. Duman Suvar gibi kuyruk sarmıyor maalesef. Suvar'ın fiziği çok güzel gerçekten. Kangal, gerçek bir kangal örneği. Ha suyu ver. Tel bir geldi duman. Bina tederi bro. Artık fırsat buldukça her gün açmaya çalışacağım arkadaşlar. Hay! Her gün açacağım. E, suları açmasam da dumanı her gün açacağım. Nefesi açılsın, böyle yürüyüş yapsın. Güzel yani köy ortamında köpek çok bağlı kalmamalı aslında. Su. Sularla birbirimize alıştık inşallah. <laughs> Suvarın bazen kafası falan esiyor da. Var ya, suvar var ya bak köyden ses geliyor suvar. Hemen gitme derdinde. Ulan duman sen de bugün var ya. Artık tuvalete gide gide sen nasıl? Sanki bir aydır bir şey yapmamışsınız gibi. Nedir ya? Ohohohoho. Da yeter bak millet seni görüyor bak ayıptır. Hop hop gitme oraya. Köpekler iyileşti ama yine de köpek şeyinden e, pisliğinden parazitler oluşuyor arkadaşlar. Bu deli baş hastalığı en büyük örneği. Su. Su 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 su. Suların sanki bir gözü beyazlamış ya. Gel gel gel. Güzel bir doğa yürüyüşü, temiz hava. Dur, duman. Hadi. Duman. Dur, dur oğlum. Şşş. Duman durmuyor ya. Kuzulara bulaşma oğlum daha. <laughs> Yeni yeni şeye geliyor da. Koyunları falan bilmiyor daha. Şşş. Enerjisi yüksek. Genç. Duman, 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 duman. Suyur.
Suvarı biraz sevelim. Yazıktır, günahtır. Gel. İç parazit hapı attım bunlara. Ee, bir imomek de yapalım ikisine. Sanki kaşınıyor duman. Sonra nasıl tedavi edeceğiz vallahi. Biraz zor. Hay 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 hay. <coughs> Bakın ayağına. İyileşmemiş. Daha berbat olmuş onu. Tedavi etmem lazım. Dumanın ön ayağı yara olmuş. Duman sen ne yapmışsın lan? Kavgaya mı giriştin sen? Dur böyle. Dur. Kavga ettiysen ne zaman ettin? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor sırtını mı? Hadi. Hadi koş. Hadi. Koçum benim. Hadi. Dur. Şşş. Duman. Duman. Hadi. Şşş. Arada bir çarpacaksın ki şey olmaz. Bizim şu anlık arkadaşlar suvarla e, duman ikilisi devam etmektedir. E, şey gelecek, bizim bozu gelecek. Bizim dişi. E, onu da suvarın yanında, hani kızanı gelmişti, suvarın yanında yapalım dedik ama suvara olmadı, eş olmadı. Hiçbir köpeğe bırakmadı. Sadece bir tanesine bıraktı. O da iyi köpek. Ee, onun ikisinin de kuyruğu felaket sarıyorlar. Yavruların kuyruğu çok güzel olacak. Fizikleri falan mükemmel olacak. Ee, dişi şimdi şu an koyunların yanında arkadaşlar. Daha e, yani kızanı bit, bitti. E, kaç güne e, zaten artık iki ay falan sürüyor köpeklerin hamileliği galiba. Zaten sonbaharda Eylül yirmi gibi bizimle olacak Bozi. <clears throat> O zaman yani çobanlar gidiyor. Onun için o zaman e, Bozi gelecek. Bozi'yi getireceğiz. Onu da bağlayacağız.
Suar. Suarı güzel bir dişe çekseydik suarı verebilirdim. Bir arkadaş falan var, veririz. Yani güzel dişi bulursam dişi getirir. Suara çekerim. İki tane dişi, bir köpek, bir eke olsun yani şey. Duman olsun, duman. Şerefsiz duman olsun, şerefsiz duman. Değil mi? Duman da otlanıyor. Sizin ot bu değil. Gel. Ya bak. Köpeklerin de otu var arkadaşlar. Onların mideleri falan ağrıdığında onlar da ot falan yiyor yani. Sana bu yağmur çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Öyle yer ya, rahatladı resmen. Duman dibimden ayrılmıyor ki. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şimdilik videonun sonuna geldik. Güzel videolar için takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.